Resulullah Aleyhisselam'da şöyle bir şey gördünüz mü? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum. Sizde bir kabiliyet görüyorum. Gidin Roma'nın İskenderiye'de, Kudüs'te, İstanbul'da o zamanlar Roma'da hukuk fakülteleri var. Gidin oralarda okuyun, gelin yeni bir devlet kurduğumuz zaman işte oralarda hukuk nasıl cari onu biz bu sisteme uygulayalım. Böyle bir şey var mı? Hazreti Ömer döneminde var mı? Sonrasında var mı? Yok. Nereden aldılar ahkamı? Yani Hazreti Ömer bir cihan devleti kuruyor.
Evet.
Onun zamanında Mısır var, Afrika'nın kuzeyi var, Yemen var, İran var, Anadolu, Diyarbakır oralar. Ömer radıyallahu anh Efendimiz zamanında fethediliyor. Bu kadar büyük bir devlet. Şimdi onun devleti üzerine kaç tane devlet var bugün? Peki gönderdi mi Roma'ya? Nereden çıkardılar? Kur'an-ı Kerim'den, sünnet seniyeden. İmam-ı Azam Hazretleri 83 bin mesele çözüyor. Peki Roma hukuk fakülteleriyle bir alakası var mı? Yok. Ama biz ne yaptık? Tanzimat aklıyla fıkıhtan uzaklaşmaya başladık. Ahmet Cevdet Paşa 1858 sonrasında Mecelle Komisyonu'yla direniyor. Diyor ki sadece İslam, Hanefi mezhebiyle bile bu devletin bütün sorunlarını çözmeye kadirdir. Ama batıcılar karşı çıkıyorlar. Defaatle Mecelle Komisyonu'nun çalışmalarına engel oluyorlar. Kuruluyor, lağvediliyor, kuruluyor, lağvediliyor. En son 1851 madde yazıyorlar. 1851 madde. Peki sonra Cumhuriyet'le beraber bütünüyle İslam hukuku, fıkıh donduruluyor. Artık bir asırdır İslam hukuku dünyada hiçbir yerde uygulanmıyor. Son İslam devleti Osmanlı Devleti'ydi. Hani İngiliz bir yerde devlet kurmuş, bayrağını şöyle yapmış, böyle yapmış. Neden? Niye yapmışlar? Bir daha bu ümmetin Osmanlı diye umudu kalmasın diye yapmışlar. En büyük tahribatı burada yaptılar. Neden burada yaptılar? Biliyorlardı ki yeniden bu sancak burada Allah'ın izniyle ümmete gösterilecek. O sancak burada göndere çekilecek. Onu bildiklerinden dolayı burada çok ağır bir tahribat yaptılar.